Selam arkadaşlar, kanalımıza ve evimize, bereketli mutfağımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler de iyiyiz, çok şükür. Eşimle beraber yemek yapıyoruz. Her tarafımız misler gibi temizlendi. Taze fasulyemi koydum, etlerimi suya koydum. E, tavuk, tavuklarımı. Şimdi pilavımı yapıyorum.
Bu açacak nerede ya?
Açacak orada var ya bak ya bir sürü. Bol şehriyeli pirinç pilavı. Tereyağlı. Kavur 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 kavur. <laughs> Kavur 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 diyor karı. TikTok'ta. Ne oldu hayatım?
Her tarafı döktük.
Demir kepçe kullanıyoruz hayatım. Değil mi?
Evet.
Heh.
Tahta yasak.
Tahta yasak.
Odun yasak odun.
Kocacığım suyu vereceğim bana oradan. Sıcak suyumuzu. Ilık su yani, çok sıcak değil.
Ah.
Döktür. Döktür, döktür, döktür.
Döküyor.
Bismillah de. Şöyle geriden döksene ya. Ha?
Yeter mi?
Yeter hayatım, bir saniye. Az da. Var var. Dök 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 dök, ben dökeceğim sana. Tamam. Limonlu mu içiyorsun maden suyu?
Ee,
Ay bu da düşecek diye aklım gidiyor ha.
ne düşüyor? Sen iki büyüğü niye yan yana koyuyorsun ki?
Anam bu sen olsun. Ne yapayım hayatım?
O olmaz öyle ama bak burası boşta kalıyor zaten. E bu tarafa ver içeri.
Ellemesen.
E, elleme değil, çok sakat iş yapıyorsun şu anda.
Ha tamam, onu yak.
Evet.
Şimdi buraya koyalım, doğru. Tamam, kavruldu ya. Şimdi buraya koyalım.
Evet, çok sakat iş yapıyorsun.
Tamam, evet.
Çünkü öteki büyük tencere. Ya büyük tencereyi oraya al. Daha iyi olur.
Şimdi burada iyi iyi. Burada olur. Şimdi arkadaşlar buna ben ne koyacağım? Tavada yapıvereyim dedim işte, ne bileyim ben ya. Pilav. Şu tavuk suyu, şu da tavuk suyu da.
Burada ne varmış kız? Burada tavuklar var. Şöyle çıkarayım. Tuzunu koyuyoruz. Kendi yaptım organik tavuk sularından koyacağım. Sıcak su da şöyle altında biraz dursun. Suyunu fazla koymadım. Niye? Çünkü bu da su salacak şimdi. Tavuk suyu. Böyle onu da koydum. Efendim canım. Ana mı diyor? Çikoya mı diyor? Büyük kapağım vardı. Nereye koyduğumu bakıyorum. Acaba bu tarafa mı koydum? Yok. Bunun ağzına ne koyabilirim ya? Hı. <laughs> Ay, ta doğrama tahtamı çeviriverdim üstüne. İyi oldu değil mi? Kapağı yok bunun çünkü. Şey olarak iyi de kapağı yok. Olsun ya. Pilavı yaptım, sarı veririm onu bir şey sofra bezine. Pilav tencerem var aslında da elime o geçti, onu yaptım. Var yani, kapaklı pilav tencerem var. Teflon kullanamayız diyor biliyordum arkadaşlar. Teflon tencere tava kullanılmayacak diye söylemiştim. Size de söylemiştim canlıda, biliyorsunuz. Ama böyle demir olan teflon, ağır ağır olan teflonları kullanabiliyormuş. Benim de zaten hepsi ağır yani. Öyle hafif değil, bayağı bir ağır. Demir olan teflon benim tencerelerimde. Kullanabiliyormuşum çok şükür. Ona da sevindim yani. Ha, incecik bir teflonlar var ya hani. Ee, hemen böyle hafifçecik olanlar. Onları kullanmayacakmışım. Şu tavalarım bile, şunlar bile arkadaşlar, yumurta tavalarım bile, şöyle şu yumurta tavalarım bile şey benim. Ee, ne onun adı? <clears throat> Karaca'dan aldık yani bunları. Üç tane de küçük tavası var bunun. Saplı. Ondan sonra Bunları kullanabilirmiş yani. Çünkü ağır ağır arkadaşlar. Yani ağır ağır, ha şöyle bak, küçük, küçükten büyüğü böyle saplı. Üç tane de tava var. Üç tane küçük, bir tane büyük. Öyle aldık onları. Karaca'dan getirttirdik. Ya. Öyle yani. Hatice al kapağını. Heh. Daşa daşa. Her gün et yersin diyorsun. Her gün bilmem ne yersin diyorsun değil mi? Yiyeceğiz tabii, aç mı duracağız seni söylüyor diye. Yiyeceğiz tabii, çocukların beslenme şeyinde. Şu anda büyüme çağında çocuklarım benim. Daşa daşa. <laughs> Şeftaliyle birlik mi oldun sen? Şeftaliyle denk geldiniz. Aa, amma koşturuveriyor akşam yorumlarda. Dıngır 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 dıngır. <laughs> Ay şaşıyorum size. He? Benim çocuklarım aldığı aylığı kadar daşa söylüyorsun. Çok mu içine işledi? He? Vergi, ver, vergi veriyorum ben. Kimse alamaz, yapamaz diyorsun böyle değil mi? He? Buruşuk, buruşuk. <laughs> Ay, seni buruşuk seni. Her tarafını sarıyor, sarmalıyor, öyle çıkıyor. Şey gibi, ne diyorlar ona? Ay bir şeyle sarıyorlar, sen de mumya gibi. Mumya gibi çıkıyor. <laughs> Bu şekilde. Cezanı vermesin seni. Ne gülüyorum sana, ne gülüyorum. Hiç kızmıyorum da. Ama benim çoluğumun çocuğumun yediğini içtiğini bize devletin verdiği. Şükürler olsun. Devletimi, milletimi Rabbim eksik etmesin başımızdan. Hı? Çok yırtındınız parti diye hemen. Ay ne kadar da bir yere getirdiniz ortalığı. Ay sizin dediğiniz oldu sanki. Cırt. Cart. Kaba kayıt. <laughs> Ha? Gecelerce canlı yaptınız. Şeyi izleyip de fakir fukaranın kanalını izleyip gece gündüz canlı yaptınız. Ay kendinizi böyle sanki başbakan sandınız. Aa, sizin demenizle mi değişecekti? He? Böyle şeylere yani siz karışamazsınız, bilemezsiniz yani. Ha çok bilmiş yapıyorsunuz ya, yüz kişiye yırtındın böyle yırtındın. Aman <laughs> yarma yarma. Ay yarma kız video çekmiş şey. Halime abla. Allah billah noktası noktasına tutturmuş lafları. Kız. Yemin olsun noktası noktasına tutturmuş kelimeleri. Kız ne biçim böyle tiyatrocu gibi kadın vallahi billahi. Çok yetenekli vallahi Halime ablacığım. Çok yetenekli vallahi billahi. Öyle bir yetenek ay kimse de yok. Vallahi kıstım altını. Çok yetenekli, çok. Maşallah var.
Bak şimdi tavada bunu yapacağım ben. Benim değişik işlerim işte. Bak tavada pilavı yapıyorum. Bu pilav tavasında da eti kavuracağım şimdi. <laughs> Olsun, ne varmış? Bir şey olmaz. Doğradım etimi arkadaşlar. Doğranıktı zaten. Bu dolaptadı. Biliyorsunuz bunların başlarını aldık. Ha, şu şeyi alalım. Derileri şey yapmıyorum ben. Heh. Ondan sonra bu şekilde ha, kavurayım çocuklarıma bir tava. Yesinler. Heh. Mana bulanlar, yiyip sıçmayanlar. Yiyip sıçmayanlar, mana bulanlara. Yiyorlar, yiyorlar, sıçmıyorlar. Milletin yediğine de mana buluyorlar. Salak. Böyle insanlardan bıktım artık, bıktım. Gına geldi bize. Çekilin geri. Çekilin geri. Yemeklerim pişiyor, pilavım pişiyor. Bunu da kavuracağım. Cacık yapacağım arkadaşlar. Bir de salata yapacağım. Bugünlük menümüz bu. Yani bugün bir tane bu üstümden bir video çıkardım. Çıkardım yani, bugün de çıkarmayacağım üstümden böyle. Bugün film keyfi yapacağız çocuklarımla, eşimle. Bugün sinema keyfi yapacağız. Mısır'da patlat diyor Hüseyin. Aynı de sinemaya gitmiş gibi olalım Hatice diyor. Çocuklarla hepimiz beraber ama herkes telefondan bırakacak. Bugün sinema keyfi yapacağız. Film keyfi yapacağız. Ya. Oh vallahi salmış kendini. Tam güzel olmuş. Bir tuzunu da koydum. Değil mi? Evet. Heh, tavuk suyunu da koydum. Heh, organik. Organik tavuk suyu koyduk. Hadi bakalım. Buna da organik tavuk suyu koydum. Bugün böyle. Yarın Allah ne verirse onu yerler. Her gün bir yemek yanında et türü olacak Tarık için. Her gün bak. Taze fasulye mi yapıyoruz? Yanında tavuk kavuruyoruz. Yarın bir başka sulu yemeğimiz mi var? Yanına pilav mı var? Yanına bir et türü. Yarın bir de köfte yaparım mesela. Dün balık yedirdim mesela. Her gün yemesi gerekiyor. Ha, o yerken tabii hepimiz beraber yiyoruz. Bu kadar. Ayrıyet yok. Çoluk çocuğu, çocuklarımın hepsi aynı benim yanımda. Aynı. Kız Daşa, sen benim yediğim etleri gör. Sucukları gör. He? Hepsini görüyorsun. Ama sen yiyip sıçmıyorsun da. Ondan böyle olmuş suratın falan. Öyle. Ya yiyip sıçmıyorsun sen, ben fark ettim zaten. Vallahi fark ettim ben. Aman dedim, yiyip de sıçmıyor bu karı dedim.
Akşam karı karı konuşuyorsun. Bir de canlına birini almışsın. Zaten o iki kelimeyi bir yere getirip de konuşan biri değil. Allah cezanızı vermesin. <laughs> O da tabii tabii. O var diye yarmada nasıl koşturuyor aşağıda yorumlarda. Tabii o olmasa o kadar gelmez de. Şey tabii şimdi ayakkabı ayakkabı gösterildi ya, hiç kaçırmaz. Hiç kaçırmaz öyle olaylara. Şimdi der ki iki tanesi de bana gelir belki gibilerde düşünür düşünür. Ben benim benim <laughs> önceden güttüm boyunu bana mı soracaksınız <laughs> diyorlar ya, o hesap. <laughs> Ay, ay. <laughs> Gülesim geldi. O ayakkabılara daha da gülüyorum. Eski model, hiç giyilmemiş. Ay Allah'ım nereden? Almanya'da durdum, dış ülkede durdum diyor ya. Yemin olsun size arkadaşlar, giymeden atanlar varmış orada. Bak bunu amcamın kızı söylerdi. Giymeden diyor paketinle atanlar var. Yemin olsun bunları toplamış, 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 biriktirmiş bu. Dış ülkede, daşa. Evet, ondan sonra biriktirmiş, getirmiş şimdi. Durun bir geliyorum ben. Arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar, iyi misiniz? Kullu, Kullu, neredesin Kullu? He Kullu, neredesin? Kullu, kavga ettik gali. Şimdi ben seni konuşamayacağım, piyim de yapamayacağım. Ne yapacağım ben şimdi? Ha, akşam canlı iki yüzden yukarı çıkmadı, üç yüzden yukarı çıkmadı. Gullu alem yine vuruyor, benim gibi konuşuyorlar da. Yorumlarda gösteriş yapıyor millet, canlılara hiç gelmedi ya. Kı. Kı nerede bu insanlar? Gullu. Gullu bırakma beni, gözünü seveyim Gullu. Tabu zamana geldim gali, yeter Gullu. Gullu böyle yapıyorum ben, yapma bana bunu. Gullu ben seni sevdiğimden yapıyorum. Kaç senedir izlediğim, kaç senedir. <laughs> Hmm. Gülmeyeyim. Kaç senedir izledim Güllü ben seni. Bacım bacım. <laughs> Bacım. Güllü bana öyle sorular sorma kız. Nerede çalıştığımızı niye söylüyorsun millete? Kız yapma babacığım bacım. Yapma öyle bacım. Ben onu nasıl cevaplayayım? Oğlum izliyor, gelinim izliyor, kızım izliyor benim. Konu komşu da izliyor. Yapma bacım, bir cevap bile veremedim sana. Bir cevap bile veremedim. Kız pavyon mavyon karıştırdın orada, yapma. Çalıştığımız yeri niye çıkarıyorsun meydana sen? Anam anam. Üstüne başka başka videolar çeki çekiverdim, çeki çekiverdim. Anam bir açıklama yapamadım ya Güllü. Yapmasana Güllü. Anam Güllü, ah Güllü. Güllü, Güllü, Güllü yapma bana bunu. Güllü ne cevap vereceksin? Ben pavyon mavyon karıştırdım orada beraber çalıştık dedin, yapma. Oğlum izliyor, çoluğum çocuğum izliyor, konu komşu izliyor beni. Yapma Güllü, Güllü. Hiçbir cevap veremedim. Eş dost da kalmadı, kalmadı. Kendi başıma burada işte çiçeklerle uğraşıyorum. Ne yapayım? Ne yapayım Güllü? Hep böyle diyorlar bana Güllü. Görüp tanıyacaklar senin gibi diyerekten çıkamıyorsun. Sen meydana çıkamazsın dedim dedim. Dedim dedim. Çıkardın beni. Ya ya. Çıkardın beni Güllü. Ay yanlış kaşığı soktum, olsun. Çok güzel oluyor. Güllü yapma böyle. Ben vallahi bak cimrilikten yiyip içmiyorum bile Almanyalarda. Sonra işte senden çalıştığımızdan sonra ben dış ülkeye gittim geldim, bir kurtardım kendimi. Ondan sonra oralarda işte durdum ettim. Oralarda da aynı işlerde çalışıyordum. Ama Güllü sen böyle demen iyi olmadı. Milleti geri kaçırdın Güllü Güllü. Ah Güllü niye böyle yaptın komşum? Ben seni pencereden izliyordum Güllü. Ufacık da bir şeyler mi yapıyordum sana, ironi ironi yapıyordum. İroni ironi. <laughs> İroni yapıyordum sana. Sen de böyle deyince var ya ne, ne konuşacağımı sapıtıverdim. E hadi dedim Hatice'yi konuşayım. Ondan sonra gideyim dedim ötekini e, konuşayım dedim. Dedim neyi konuştuk? Dedim neyi dedim neyi konuşuveren dedim. Azıcık seni bıraktım emme. Senin de pek bırakacağın yok arkamı. Öyle görüyorum ben. Öyle görüyorum. Pek bırakacağın yok arkamı. Kız işme şey adamı dedim bırakır mı ki acaba, ben de alır mıyım ki diye bir de öyle bir ironiler yaptım. İroni, ironi, ironi.
<laughs> Ama bırakmadın kız. Bırakmadın Güllü. Ay Güllü, ah ah Güllü. Bırakmadın. Sen bana o kelimeyi söylemeseydin bir cevap veremedim ya sana. Bir cevap veremedim ya sana. Ah Güllü, ah, ah ağlayasım geliyor. Bir gün video bile çekmedim. Bir gün video bile çekmedim. Niye biliyorum, ne düşündüm, neler yapayım acaba, ne planlar yapayım diye. Bu Güllü'ye ben nasıl cevap vereyim dedim. Bir böyle seni var ya. Çok seviyorum, çok seviyorum bak. Çok seviyorum seni. Sakın sakın, sakın sakın. Sakın sakın. Beni kötü görme. Azıcık daha yapayım senden prim. Azıcık daha yapayım. Azıcık daha yapayım. <coughs> Azıcık daha yapayım. Heh. Kız, millete karşı dişlerim de elime gelecek diye korkuyorum. Hatice demiş işte dişleri eline vereceğim diye söylüyor ama öyle demedi o. Demedi, demedi. Güllü demedi. Şey dedi, dişlerini dökü düş, eline düşecek takma ya dişler. Onu söyledi. Ya şakırdadığını duymuş. Şakır şakır ötüyor diye. Ya eline gelecek diye söylüyor. Ya hı. E, ne yapayım, gelirse de gör, siliverim oraya, biz zaten görüp de öyle şey yapıyorsak öyle gelse bile ben hemen silerim. Canlı da manlı da gelmesin Güllü. Rezil oluruz rezil. <coughs> Dur bir şu yemeklere bakayım. Ah Güllü ah. Tam dertleşeceğimiz zaman seninle. Küstün bana. Küstün bana Güllü. Geçen bir arkadaşım geldi. Anım homini gırtlak, homini gırtlak batıracaktı beni, yolladım geri. Göt batıracaktı beni anım. Ona ayrı bir şey, kız bir çeşit iyi, ben yiyip de sıçmıyorum zaten. Kız. Yiyip de sıçmıyorum. Abacıla batıracaktı beni. Güllü. Kız bak küsme bana. Güllü küsme bana. Gözünü seveyim senin Güllü. Küsme bana. Ha, Kuzey'i laf ediyorum olmuyor. Hatice'yi laf ediyorum olmuyor. Ondan sonra Didimli'yi laf ediyorum. Halime'yi. Aa, Esra'dan güzel takipçi geliyor. Ha, prim için birebir. Birebir. Prim için. Esra'da prim için birebir. Deyivereyim size. Arkadaşlar. Ha, öyle bir şey yapacaksanız Esra'yı konuşun. Ben öyle yapıyorum. Paranla işim yok diyorum. Çok seviyorum parayı. Çok seviyorum. Çok seviyorum parayı.
Hatice çocuklarından ayrı kalıyor. Kıskanıyor onu. Köpek gibi kıskanıyor. Heh. Sen de doğur bir tane. Belki öyle olur. Sen de alırsın. Değil mi? Git devlete yazıl. Zaten aylığın yıllığın olmasa gider alırsın da neyse. Para gözsün sen çünkü. Kimsenin bir başını okşayıp bir ee, bir kuruş verip de dilencileri konuşuyor, onu konuşuyor. Para verdiğin hayırın kime verirsen ver, kime geçtiği belli olmaz. Anladın? Ha, en sağlama verirsin, ona geçer, onun duası gelir sana. En kötüye verirsin, ona geçmez, öbürkününki geçer. Bunu iyi bil. Sen çok düşüncesizsin. Ha, para diye her şey yaparsın. Vallahi Güllü sahile taşındım ben. İzmir'de falan durmadım. İzmir'de aa, genç arıyorlar, genç. Hiçbir dede bulamadım zengin. Altınoluk'a geldim. Altınoluk'ta çok. Hep yaşlılar, dış ülkeliler orada. Hepsi orada. Hepsi orada, hepsi orada. Ya, hepsi orada. Ya sen de, ben sana aslında bir el atacaktım da sen tez küstün, tez küstün kardeşim, tez küstün bana. Küsmeyecektin. Ya bacım, ya bacım, ya bacım. Tez küstün bana. Yapmayacaktın, yapmayacaktın. Ha, yapmayacaktın. Ya, ya. Bir de şey çıkardım. Üstünü kapaklamak için. Bak, karşıyız, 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 karşıyız diye milletin kafasını karıştırdım, kafasını karıştırdım, kafasını. Ha, dedim işte şuna karşıyız, buna karşıyız, Kuzey'in yaptığına karşıyız, ona. Ama Kuzey de doğru söylüyor her şeyi. Didimli Halime de doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Her şey yeri yerinde nokta noktasına söylüyor. Ama ben onları var ya yalanla dolanla başka şekilde çeviriyorum, çeviriyorum. Çeviriyor bunları böyle. Dur bakalım nereye kadar gidecek. Güllü, güllü küsme benden güllü. Güllü senin adına dünyayı kazandım bak. Ha, daha sayfam açılmadı. Aslında bunlar hep boşa, hep boşa, hep boşa ama ön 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 şey yaptım şöyle. Azıcık gelsin, takipçiler toplansın, toplansın dedim. Yarın şey para yeri açıldı mı? Ver gitsin, ver gitsin, ver gitsin hepsine beraber. Yapacağım video. Hepsine. Yapacağım. Şimdi ön ön yapıyorum bakalım ne yapacaklar. Hı, hepsine. Hı. Hepsi senin ağzına sıçacak, bunu bilmiyorsun. Ondan sonra neyse ee, arkadaşlar yarın bir gün Hatice'yle de şu yollarda filan karşılaşır mıyız bilmem, yüzüme tükürür kız benim. Yazıklar olsun senin yaşına başına der. Allah göstermesin. Aman Allah'ım göstermesin. Göstermesin, yolda izle. Belki görüşürüz.
Değil mi?
Görüştüler
Belki görüşürüz. Emme görüşmek istemiyorsun Güllü Güllü. Görüşmek istemiyorsun Güllü. Ya. Böyle yani arkadaşlar. Güllü'yü Güllü'yle küstük diye ben çok üzüldüm. Güllü'yle küstük. Küstük. Çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Neyse. Olsun. Olsun. Bakalım ben düzeltirim. Devamı yarın arkadaşlar. Benden bu kadar olsun. Her gün beni anarlarsa ben her gün böyle çıkaracağım video. Hadi bakalım. Çenenizi tutun. Hadi Daşa, geldi sana bu video. Bu video gelsin sana. Daha çok konuşacaklarım var. Çok konuştum çünkü. İçinden çıkarıp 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 sana böyle video çekip para kazanacağım. Anladın? Sen yaptın çünkü aynısını. Ben de aynısını yapacağım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Daşa hoşça kal. <laughs> Hoşça kal, hoşça kal. İyi izle, çevir çevir izle. <laughs>